Merhaba arkadaşlar, ben Fantastik Gamers. Bugün sizlerle beraber e, lan yeni bir yeni bölümü işte çekiyoruz. Şimdi video dışında neler yaptım? Bunu yaptım. Çok fazla bir şey yapmadım işte. Ayar çektim buralara. Kaldırım falan. Şimdi ikinci ev yapacağız. Şunu da atalım şöyle. Küçük bir ev olacak bu sefer. Hiç uğraşmayacağım. Kısa video olsun istiyorum. Hastayım. Aşağı yedim. Çok acı. Heh, ölüyorum lan. Vallahi hastayım ben ya. Hatta içeri girmeyeceğim. Bir de şu olsun. Başka ne olsun? Bu evde bir de hmm, vallahi alayım. Bilemiyorum yani. Olsa çıkabilir. Ne olsun? Başka? Bir de kilo olsun. Tamam, bu kadar. Zaten ben ayarlıyorum. Hatta killi mi olsun bu? Evet. Oyun dışı kirli olsun. Bu şekilde. Hatta cam da olsun. <clears throat> İşte arkadaşlar, yeni bölüm. Hastayım. Kısa bir video olacak. Ben ne bileyim. Bugün iki video gelecek. Minecraft haberlerinin ikinci videosu geldi bugün. Zaten gerekli açıklamaları orada yaptım. Kaç tane koymuşuz? yedi tane. Bir tane kapı olacak. Hmm. üç. Tamam. Buldum. Yeri buldum. Hı. Vallahi ne bileyim. Aş hastayız. Yani o halde size video çekiyorum, bağırıyorum şu an evin içinde. Şey olsun diye. Ses çıksın diye. Boğazım ağrıyor. İşte yani ne yapalım biz de. Aslında buralar gözükmeyecek. Ben böyle yaptım ki. Hiç umurumda değil aslında da. Hani bari şurada yapalım da aynı hizada olsun evler. Aynı büyüklükte. Zaten öyle olacakmış. Heh. Bu sefer de yani videosuz kalmasın dedim kanal. Yani aslında açıkçası canım sıkıldı. Çekeyim dedim. Yani ne de olsam sadece e, şeyle videoyu çekiyorum. Düz oyun oynuyorum yani. Bir fark olmuyor. Aboneler e, dokuz abone yüz oldu. Yani tekrar da dokuz abone oldu.
Yani on aboneydik. Hatta bir ara on iki. Yok on birdik değil mi? Aynen. Görebildiğimiz en fazla abone on bir. Yani. Şöyle bir tam set bir çekmek lazım. <coughs> Ses çıkmıyor lan, ölüyorum. <coughs> Lan. Yeminle ölüyorum ya. Heh. Güzel. Vallahi yani öyle. Şeyde de öksürdüm. Biraz Minecraft Haberleri ikide. Yani ona rağmen video çekiyoruz işte. Ne yapacağım? <clears throat> Bu şeye benzedi ya. Dükkanlar olur ya. Hatta bu ev olmasın, dükkan olsun. Aynen. Tabela koyarız. Güzel olur. Şey, küçük esnafı olsun. Bu mahallenin küçük esnafı bu olsun. Yani market, küçük marketi bu olsun. Yani esnaf derken. Hı. Şu şekilde. Saçma bir yer oldu da. Yani neyse. Hadi hayırlısı. Vallahi. Yani konuşacak bir şey de gelmiyor aslında bak. Ak- lan üf, konuşamıyorum ya. Aklıma konuşacak bir şey gelmiyor. Hastayım ya. Yani belki bir tane daha çekerim video. on sekiz video vardı, sekizini sildim. on video kaldı, yarım sıkılıyor. Yine böyle bir duruma. Vallahi. <coughs> Ya, hemen ediyorum hastayım ya. Doktordan geliyoruz. Yani dediğim gibi aşı yedim. Acıyor. Orası öyle oldu değil mi? Aynen. Evet. Yine çatıyı yapmayı üşendim. Çok fazla uzatmayacağım. Bu da altı dakikalık oldu ya. Yani her türlü sıkıntı. Neyse bunu da üşenmeden yapayım yani. Belki güzel olur.
Vallahi yani geçen videoyu küfretmişler. Şey yaptım. Söyle. Hmm, yorum sildim. Yorumlara küfredenleri, en azından ağır küfredenleri siliyorum. Yoksa her türlü yorum açığız. Ama böyle ağır küfretmeyin. Yani. Vallahi konuşacak bir şey gelmiyor. Harbiden. Ne sıkıntıymış şu da ya. Sıkıcı oluyor videolar, biliyorum. Sonra şu F P S gözüküyor. Çok gıcık oluyorum. Yani ne bileyim. Lan oğlum yemin ediyorum bu ne ya? Hı. Oh be. Sonunda şey kaldırdık değil mi buradaki ayarı? Hı. Bu videoda böyle oldu yani, ne bileyim. on dakikalık video. Lan oğlum. Amaç on bin abone. Aslında şu anda on bin abone bir, yani ne? bin abone olalım önce de sonra on bin düşünürüz. <coughs> Ölüyorum, yemin ediyorum ölüyorum. Hastayım ya. Hasta hasta video çekiyorum. Ses de gelmiyor. Videoda geliyor mu bilmiyorum. Ama bağırıyorum yani şu an evin içinde. Cümbür cemaat bağırıyorum yani. Vallahi sıkıntı yani. Şimdi. Lan oğlum. Hı. Bakayım ha. Güzel. İyi. Daha iyi. En azından. Mis. Lan. Heh. Oh be. Şuradan direkt çekelim. Şey alalım. Bundan bu ayardan. Bitsin bu videoda. Bir de kaldırabilir videoda yapalım. En azından bir on dakikayı bulsun.
Bekle, hatta bir şeye bakacağım. Şöyle yapalım. Tam tam kapatmayacağım ha. Çünkü az kalmış baktım. Çoğu da yapmışız. Tam yapalım o zaman ya. Hı. Güzel oldu ya. Çatısı. Küçük esnaf. Şimdi şunu, şundan da alalım bir tane. Meşaleden de alalım. İçeri yapmayacağım ama karanlık durursun. Yani. Bunları da şöyle koyalım. Yok, çabuk koyulmuyor o zaman. Önce bir şunları yapalım da ayarı çekelim. Hay Allah ya. Aklıma bir şey geldi. Madem bundan şey koyamıyoruz. Önce içeri koyalım. <coughs> Ölüyorum lan. Ay geberdim. Heh. Olmuyor bir şey. Hı, tamam neyse. İşte ben bunları videoda böyle kaldırıp yaptım. Güzel dursun diye. Kaldırım olsun diye yani aslında. Hatta böyle direkt yaparsak daha kolay. Hiç sabitlemeyle uğraşmayacağız. İki kişi yerli şuradan, tamam. Hı. Vallahi. Yani biz de böyle gidiyoruz işte. Hastayız. Yani konuşacak bir şey de bulamıyorum yani. Kaldırım yapma sıkıcı bir iş. Bazılarını tekli yapıyorum yanlışlıkla. Olsun yani hiç uğraşamam.
Zaten amaç da oydu. Olsun. Lan oğlum yemin ediyorum bu ne ya? Ben şöyle şöyle yapalım da. Direkt. Hı, mis. Oh be. Vallahi. Hı, bitti. Kaldırımı da yaptık. Güzel oldu sanki ya. Hı. Bence güzel. Hatta şöyle bir neyse videodan sonra screenshot alırım bir de. Ee, yemin ediyorum hastayım ya. Hı. Yine de bu videoda on üç dakika oldu yani. Hatta içeri de yapalım mı ya? Neyse en azından bir screen alalım. Yazalım. Hı. Kaç tane var burada? dokuz tane. Tam. Tamam tamam. Hı. Ne diyelim? Fantastik esnaf diyelim ya. Vallahi güzel oldu. Hı. Ya da şöyle yapalım. Market diyelim direkt. Şurası da büyük olsun. M büyük olsun. Hı. İyi. Tamam, okey. Böyle yani. Güzel oldu ya. Hakikaten. Şurada şey yapalım. Dayılarım. Evin o bir. Hmm. Heh. Okey. Tamam. Yani bu kadar bu videodan. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Ee, bay bay. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Ya oğlum kaç kere diyorum ya valla. Abone, dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Videoları beğenin. Video yorum atarsanız sevinirim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça